Sultan model füme çalışmamızı kısaca bir tanıtalım istedik. Burada bu uygulama model standartında kullanmış olduğumuz gibi metalik füme patine diyoruz biz bu uygulamaya. Aksesuar detayları yine füme kaplama, kristal, zırhlarımız yine aynı şekilde füme kaplama. Alt göbekte ufak detay farklılığı var. Model standartından dışarı çıkıyor. Bu uygulamada parmak izi sistemi mevcut. Parmak izi sisteminin bize kazandırmış olduğu şey zaten üst seviyede güvenlik sunan çelik kapıyı konfor anlamında da biraz ileriye taşımış oluyoruz. Bunun dışında güvenliği parmak izi aslına bakarsanız pek arttırmıyor. Böyle bakmak lazım olaya. Şimdi cihazı nasıl kullanıyoruz? Bize ne kazandırıyor? Üzerinde gördüğünüz gibi herhangi bir anahtar yok ve kapı örtülü. Cihazın özelliği itibariyle herkes kapıyı kilitleyebilir. Şu anda kapıyı kilitliyor. Sesi duyuluyor mu? Bilmiyorum ama. Elinizi üzerine, okuyucunun üzerine getirdiniz. Sensör algıladı, cihaz açıldı. Parmağınızı tanıttınız. Şu anda kapıyı açıyor. Kapıyı aç Uğur kardeşim. Açalım şöyle tam 90 dereceye getir abi. Aç arkaya 90 derece doğru. Eyvallah sağ ol. Gel İsmail, şöyle detayları bir izah edelim. Burada yakın çekim girebilirsin şu aksesuar detaylarına, ahşap aksesuar detaylarına, pervaz detaylarına. Bunlara bir yakın çekim gir istersen. Şimdi burada parmak izi cihazı hariç bir de tek elektronik bu değil, darbe sensörlü çelik kapı alarmımız var. Alarmın bize kazandırmış olduğu şey şudur. Bu kapı zaten bize güvenliği sağlıyor. Tecrübemiz bu 20 yıllık. Ama bizim kapımızı, kapı kendisini koruyamıyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Buradaki cihaz kapıyı koruyor. Yani vatandaş gelir kapının üzerinde, önce bir kuralım. Zırhımızı sökmeye çalışır. Açılmasının yollarıdır bunlar. Profesyonel usulde zırhı söker, bareli kırarak açar. Ki biz bunun tedbirlerini barel ve özel yaptırmış olduğumuz zırhlarla alıyoruz. Bunun dışında levye zorlamasıyla açar. Görmüş olduğu orta seviyede bir darbe alarmı devreye sokar ve bu vatandaşı kaçırır. Dolayısıyla Dolayısıyla buradaki hasar bizim restore edebileceğimiz düzeyde kalmış olur. Müşterimiz bizi çağırdığında biz hadi yenisini yapacağız bu kapının demek zorunda kalmıyoruz. Genelde uygulama bu. Şimdi içeriden şu motoru da bir izah edelim İsmail. Parmak izi cihazının kullanımı da basit. Yani burada herhangi bir şekilde kilitlemeye de ihtiyacınız yok. Bir anahtar uygulamasına da ihtiyacınız yok. Üzerindeki iki yön tuşuyla kilitleme yönüne basılı tuttunuz. Otomatik olarak tam tur kilitledi. Kapınız örtülü. Geldiniz kapının önüne, açılış yönüne bastınız. Kapıyı açtı. Kola basma ihtiyacı bile hissetmeyerek kapıyı size açtı. Detaylar bunlar. Kısaca şöyle bir kapatayım İsmail. Bir de arka yüzeyini gösterelim. Burada modelin iç pervaz detaylarını göremiyorsunuz montajda tamamlandığı için. Detay olarak bakılacak olursa sade bir lake modeli uyguladık. Şık bir görünüm. Her tarz daireye, dekora uyacağını düşündüğümüz bir görünüm. Genelde de bir şikayetimiz yok.